Bir gün her zaman gibi oturmuş telefonla ilgileniyordum. Kardeşim yanımda bir video açtı ve izledi. Ben de normal bir abi olarak ilgilenmedim. Lakin ses bana bir yerden tanıdık gelmişti.
Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir.
İlgimi çekti. Ben de baktım kimmiş. Sonra kimi göreyim? Gençliğimizin, çocukluğumuzun efsanesi bir YouTuber'ın çöküşü. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz ha? Bugün sizinle beraber benim canımı çok yakacak bir eleştiriyle başlıyoruz. Benim önceki dönem yapmış olduğum eleştirilere nazaran bu benim çok daha kalbime dokunacak bir eleştiri olacak. Çünkü bundan önce yapmış olduğum iki eleştiri videosu da kişiler hakkında çok bilgim olmadan ki kendileri hakkında temel bilgiler alıp eleştiriler yapmıştım. Daha çok şey bilmiyordum çünkü çok önemli değillerdi. Lakin Han kanal bir ayrı arkadaşlar. Özellikle Z kuşağının çocukluk günlerini en iyi yaşatan YouTuber'lardan biri idi. Lakin şu anki kuşakta yeni bir kişilik olarak geri dönmüş. Bir ara Han kanal doğru hatırlıyorsam YouTube'u bırakmıştı ve ben onu da izlemeyi bırakmıştım. O YouTube'u bıraktığı günden önce cidden kaliteli Minecraft videoları çeken kaliteli bir kanaldı. Özellikle Minecraft'ın o ünlü introsunu
Han kanal herkesi güldürür. %100 garanti var.
ve de o Minecraft'ta yapmış olduğu filmi hiçbiriniz unutmamışsınızdır.
Merhaba arkadaşlar, bu hafta sizler için Steve'le birlikte Minecraft filmi çektik. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.
Özellikle su pozunu hiçbiriniz unutmamışsınızdır. Lakin şu anki halleri nasıl diyeyim böyle. İsterseniz izleyip görelim bir videosunu. Sonra konuşuruz. İlk olarak video izleyelim.
Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte daireden son çıkan kazanır oynuyoruz. Yanımızda Kübra Nisa, Pratik Oyun, Ahmet Dönüşko ve Ayşe'cim var. Herkes hoş geldi arkadaşlar. Hoş bulduk. Arkadaşlar o zaman kapışmak üzere sırayla yarışmacılarımızı tanıyalım demek isterim. Herkes tanıyorsunuz zaten. Onu tanımayalım arkadaşlar ama siz like atmayı unutmayın. Çünkü like atanların arkadaşlar bıyıkları çıkıyor.
Atmayacağım, atmayacağım o zaman.
Ha, kızların da bıyıkları yok.
İlk olarak burada artı 13 yazısını eklediği için teşekkürler Han kanal abi. Her ne kadar hiçbir işe yaramasa da çoğu Roblox kanalı bunu eklemekten üşenir. Çünkü malum kitleleri 7 yaşın altında. Artı 13 cidden olsa zaten videoların yarısından fazlası izlenmez durumda olurdu. Lakin diksiyon, ekip ve oyun türleri olarak cidden sınıfta kalmışsın abi. İlk olarak isterseniz profil resminden gidelim. Geçmiş dönemdeki o karizmatik, havalı profil resmini şimdiki bu hale almış. Oğlum bu ne ya? Ya çocuk kanalı desek, sen bundan bize dava açsan ve ben bu profil resmini göstersem hakim ilk saniyede beni haklı bulur. Bir diğer konu ise çevren. Geçmiş dönemde yanında Berkay Akçay gibi kaliteli isimler varken şu anki yanında kimsenin tanımadığı, adam akıllı kimse fikri olmadığı, çocuklara ithaf eden ve çocukmuş gibi davranan 30 yaşındaki Roblox arkadaşlarım var. Yani takım arkadaşları olarak da sınıfta kalmışsın abi. Lakin ben burada en düşük not aldığım konuya geçiyorum. Oynadığım videolar. Evet. Geçmiş dönemin Minecraft kralı bugünlerde Roblox'ta insanlarla beraber saçma saçma videolar yapıyor. Şu anda görmüş olduğunuz video bu aralar yapmış olduğu en orijinal videolardan biri. Gene Roblox, gene düzgün mimik yok.
Abone dilenmece, yorum dilenmece falan var. Lakin en azından oyun bağımsız arkadaşlar. Size şöyle anlatayım. Gerçek oyundan iyi mi? Poppy Playtime, Roblox, Rainbow Friends vs Poppy Playtime, Poppy Playtime kalesi yaptık. Poppy Playtime ama örümcek adam Roblox'a saldırdı. Bla bla bla. Yani siz anlayın yani. Ki bu videoların yarısı bile değil yani. Kendisi bayağı Poppy Playtime üzerine primini almış gitmiş yani. Ki de yani çocuk kanal mucuk kanal diyoruz diye adam iyi izleniyor. Baksanıza 100 bin izlenen videoları çok fazla yani. 3 saatte bile 21 bin izlenmesi olan bir kanal yani düşünün. Ben şu anda 2 ayda 2000 izlenme yapsam harika diyorum. O derece bir durumda. Lakin video konusal olarak cidden çok sınıfta kalmış. Şu anda hepimiz farkındayız. Han kanal abi de sen de farkındasın. Onurunu para için şu an sen satmışsın. Ki kanalın zaten ben göstereyim süreye ne kadar kazandığını. Hey maşallahlık bir durumum var abi. Lakin geçmiş dönemde yapmış olduğun ve sürekli söylediğim ben bunlar eğlence için yapıyorum, para için yapmıyorum sözlerine artık bir değerinin kalmadığını görebiliyoruz arkadaşlar. Çünkü geçmiş dönemlerde cidden bunu severek yaptığını biz biliyorduk. Özellikle o Minecraft film ve o Minecraft şarkı hem senin hem de bizim kalbimize ayrı bir yer etmişti. Lakin son halinden mutluysan diyebileceğimiz hiçbir şey yok. Umarım kazandığın parayı cidden hak ederek elde ettiğini düşünüyorsundur. Seninle aynı fikir düşünmesem de umarım cidden öyle düşünüyorsundur. Ve umuyorum ki yeni ekibinle de mutlusundur. Şimdilik diyebileceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atın. Böyle biraz Han kanalın başı gibi olayım. Neyse. Şimdilik diyebileceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.